Evet, değerli arkadaşlar, depremin üzerinden altı gün geçti ve
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde yaptığı basın açıklamasında Bir Kira Bir Yuva kampanyasıyla kira desteği veren kişi sayısının iki bin yüz yedi, evini paylaşan kişi sayısının ise yüz dokuz olduğunu kaydetti.
Bir Kira Bir Yuva kampanyasında kira yardımları yirmi milyonun üzerine çıktı kırk sekiz saat içinde. Şu anda kira desteği verenlerin sayısı iki bin yüz yedi. Evini paylaşan, yani bir evimi depremzedeler için, felaketzedeler için kullanabilirim diyen vatandaşlarımızın da sayısı yüz dokuz oldu. Bir kere öncelikle bu olağanüstü koşullarda bu kadar yüce gönüllülük göstererek, bu kadar büyük rakamları, e, bağışlayarak destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü
Ne yazık ki pandemi deprem dinlemiyor diyen Soyer açıklamasını şöyle sürdürdü.
pandemi, e, deprem dinlemiyor, yani o bir şekilde, hatta belki de bu nedenle daha fazla yayılıyor. Biz uyarmaya ve tedbir almaya devam edeceğiz. E, Allah korusun, çünkü bu şeyde, bu iklimde, e, çok daha fazla yayılma imkanı bulacak.